Hastalarımda gördüğüm ve beni çok üzen bir durum var. O da safra kesesi ameliyatları. Yani safra taşımız vardı hocam. Ameliyatla taşı, şeyimiz alındı. Safra kesemiz alındı. E ne oldu? Artık ömür boyu hazımsızlık, ömür boyu şişkinlik, ömür boyu gazımız oldu. Ve ömür boyu ilaç kullanmaya başladık. Yani bir insanın siz safra taşını almadan önce şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bu safra taşı dışarıdan bazı bitkiler ile, fitoterapi ile, geleneksel tedaviler ile ortadan kalkıyor ise mutlaka hastalar bu şanslarını kullanması lazım. Hastalığın yani safra taşının yüzde yetmişine yakını nedir? Kolesterol taştır. Eğer kolesterol taşı var ise bu bazı bitkilerle erir. Yani eşittir safra taşı yüzde yetmişi kolesterol taşı, kolesterol taşlarında tamamına yakını bitkilerle eriyor. O zaman ne yapmak gerekiyor? O zaman ameliyattan önce mutlaka ve mutlaka hastanın şansını kullanması, o bitkileri kullanması ve safra taşından kurtulması gerekiyor. Yani safra taşlarının en az yüzde altmışı yetmişi ameliyatsız hiçbir problem olmadan ortadan kalkabilir. Ve ben hem doktor arkadaşlar hem hastalara bunun dikkatini çekmek isterim. Eğer ameliyat mutlaka yapacağız diyorsak bir tarafa koyalım. Ama eğer ameliyat yapacağız ama bir miktarda hadi bir ay, iki ay, üç ay neyse bu bitkileri de kullanalım. Belki erir, ortadan kalkar diyor isek işte doğru adres fitoterapi ve bitkiler.